Hepiniz şar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Hatta Brawl Stars oynayacağız. Ben daha demin P U B G videosu çekiyordum. Ondan sonra bir sıkıntı oluştu. Bak çok güzel şeyler yaşandı, tamam mı o videoda da.
Time to paint the
Bak bunu aldım. Bu var ya, bu ultisini alınca hem hızlanıyor. Ulti şey ya, ulti şeyi. Hiper şarj kostümü aynen. Ne? Aynen, yok bunlar böyleydi. Kafam karıştı. Kutular değiştirdiler mi?
You got bested by a child.
Bu bu arada şeylere veriliyor. Bunların hepsi özel. Elması nasıl satıyorlarsa. Şu ödülümüzü alalım. Yeni bir şey gelmiş mi? Dur. Yok. Şunu açalım bir ilk önce. Ondan sonra böyle yapalım. Buna basalım ve başla. Şu El Primo'ya bak. El Primo'yu ne hale getirdiler? Kenji Kenji'ye karşı. Çok iyi.
Hit me with that beat drop.
Böyle kralım pasta hiç sevmem. Severim de. Hiç sev... Ne diyorum ben? Evet, hepinize can verdim. Öfkelenme süresine kadar. Vur lan vur. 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 Şu ultim dolsun. Ultimi ben saklayacağım yani. Şu Kenji'ye basacağım ultimi. Ultim açık diye şöyle bir göstererek millete canı giderse.
This jam's on fire.
Refleksi görüyor musun? Bak anca beni gör. Anca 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 beni gör. Anladın mı beni? Açıyorum hiper şarjımı. Ve bas bas bas.
Jazz off the talent.
Hadi. Oğlum Kenji neredesin?
Over me.
Gerizekalı saklanmış köşede. Bütün hepsi benim üstüme. İnşallah ölürsün. Şimdi çaldı.
Art meets and musical mural.
Doğdun mu? Lan! Woo!
No time for wannabes.
Bak Kenji! Sinirlendirme lan beni. Hayır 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 hayır. He, bütün hep herkes senin üstüne koşma, koşması nasılmış? İyi mi? He? İyi mi he? Adam olacağım böyle. Kaçarsın. Kaç. Yardım etmiyorum. Siz bir şey... Evet, yardım etmiyorum. Ölelim. Tamam. Ol. Oğlum ben şey varken dur. Ben niye bunu oynuyorum ki? Zorunda değilim. Karakter seçelim hemen. Mina mı seçsem? Mina seçeyim.
Warrior.
Şöyle. Şöyle üçleme açalım. Üçleme sevdim. Video çekiyorum ya. Evet arkadaşlar. Geldim. Bak şu Ricky var ya be, şu Ricky.
Minha meta é dez de dez.
Bak Ricky'nin kostümü bende de var.
Nove e meio nem rola.
Olmaz Michael bende de yok. Bu ne bu arada bilmiyorum. Koruyor herhalde bizi. Hadi hadi. Adam olun lan.
The footwork.
Ne oldu? Ne oldu?
You're gone.
Ha? Ha? Kaçma. Ha gel gel gel. Ultimi basarım. Hadi. Çok iyi olacak. Yay.
Dancing Queen dominating this scene.
Ne yaptım lan ben? Ultimi. Kaçma gel buraya. Suların üstünden vurabiliyorum gördüğünüz gibi. Çok çoğu karakter. Abi bunun neresi özellik diyenler olabilir. Çoğu karakterler sesliklerde. Çoğu karakterde sudan vurma yok.
I own essa parada.
Bu Rus arkadaşlar. Kusuruna bakmayın bu arkadaş. Gel lan! Arap öldürüyorum. Part bir. Arap öldürüyorum part bir. Gel. Sen mi öldürdün lan bizim arkadaşımı?
Mais um desafio.
Gel gel. Hmm, kaçarsın öyle.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Efe hiçbir şey yapmıyorsun kardeşim. Gel lan.
Cê é louco, tio.
yirmi yük. Hadi. Bak Arap ya. Suriye ordusu gibi. Bitmiyorlar.
É isso mesmo.
Bu arada bunun sür... Bak bu bitiyor ya. Şey oluyor. Bu bitince hemen tekrardan geliyor yani. Bunun süresi yok. Var diyenlere çakayım. Lan! İki tane şey var.
Straight out the jungle, a lion ready to roar. Mess up my rhythm, I will mess up your life. Vacilão. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Bunlar parayla almış grafiti şeyi.
Pode rir.
Ben de grafiti sütü, grafiti şey.
Mas não desacredita.
Arkadaşıma şey çıktı. Şu var ya sprey adam.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Hile yapılıyor mu lan böyle? Yok. Şey üç kere üç kere tam aynı anda sıkınca şu özelliği çok iyi getirmiş.
De vitória! Só mais uma roda.
Çok güzel, çok iyi akıl etmişler.
Bora ver quem cai primeiro.
Hani ya? Anladınız siz. Dari dari polis Emre geldi. Kaçma ya. Kaçanlar çok gıcık oluyorum. Gel buraya, korkma korkma, hiçbir şey yapmayacağım. Ultimi atarım.
Speed down!
Bak hepsini nasıl kestim görüyor musunuz?
Favorável.
Aha. beş yüz beş yüz beş yüz.
Minha nota é dez. Nove e meio nem rola.
N V G okey. on dakika olunca videoyu kesiyorum. Haberiniz olsun.
Minha nota é dez. Nove e meio, só mais uma roda. Bora Ver quem cai primeiro.
Ses hiç değişmedi, fark ettiniz mi? Hadi lan.
Voz, outro dia.
Hadi lan. Sülalenizi bitirdim sizin.
Só mais uma roda.
Yani bir daha gelme hakkınız yok. Bitti. No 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 no. Adamları dört yükken beş yüklüyü kestik. Hayır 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 hayır. Sıkabiliyorlar herhalde. Nasıl lan? Hemen bir dakikada.
I break records and boys.
Efsanevi çıksa da bir karakter çıkartsak. on dakika olmuş bile. Bu maç bitince kapatıyorum. Bak şansı görüyor musun lan? İki tane Lumi. Neydi lan bunun adı?
Minha nota é dez, nove e meio nem rola.
İki tane bundan çıkıyor. Gel lan buraya.
That all you got?
Gel lan buraya. Sen kimsin dayı? Yaşlı ta adam ismini Tara koymuş. Baksana. Kasırga fırlatıyor.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Bu arada bunu alıp şey yapabilirsiniz.
I own essa parada.
Bunu hemen hemen maçı bitirmek istiyorsanız bu şu karakteri alabilirsiniz.
Mas não desacredita, não.
Yani bu karakteri çıkartmaya çalışın. Zamanında alacaktınız işte ya. Sinirimi çık bozmayın. Nerede bu? Gel lan. Gel. Gel ağlama. Şu bot bu arada. Gel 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 gel.
My dance will break your soul.
Ani saldırı. Silah, sizin soyunuzu bitireceğiz.
M V P? Nah, I'm that girl.
Diyor ki M V P, ben V P'yim. Hayır diyor. Ben V P değilim diyor. Ben büyük kızım diyor. Çevirdim sizin için. on bir dakika olmuş. Yuh. Kutu açarsak.
Stay sharp, warrior. Chin up. Worth's watching.
Bakın bak. Aa, on altı saat uyu. Yuh. Uyu uyu. Bir maç daha atıyorum lan sizin için. Kutu açana kadar devam. Ama biraz tehlikeli olabilir.
İsterseniz e, ben bu maçtan sonra kutu şeyi de olsun, ben bunu yayınlayayım.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Shorts olarak da şey atarım. Kutu çıkarttım.
Love all you want, but don't sleep on
Gel lan buraya Süper Surf ha.
Ah,
Ha Süper Surf ha. Bak çalıda pusan Ali görüyor musun diyeceğim. Bunun adı neydi? Ali miydi? Dede miydi bunun adı?
é isso mesmo.
Aysu B mi? Arkadaşlar bu on numara. Bak on ya. Neymar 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 on numara mıydı lan? Yok Neymar. Neymar Messi ondu. Aynen Messi on. İlk defa ölüyoruz. Çok kötü. Bitti. Bak en iyi benim. üç kişi vurdum. Hayır ya. Evet arkadaşlar. Bir maç daha atıyorum. Sınır yok. Sınır yok. Sınır yok. Bir kutu açana kadar dedik sözümüzü tutarız biz. Maç yapacağız dedik. Bizim takıma bakar mısın birader ya? Ne oluyor mu? Fıkı, fıkı fıkı fıkı. Lan nereye gidiyorsunuz? Bunlar bot bu arada. Kendi kendine konuşan bir insan.
Só mais uma roda. Bora ver quem.
Kim çuf çuf diyor ya?
Não desacredita, não.
Gel. Gel. Al sana çuf çuf. Ultimle öldürdüm adamı.
É isso mesmo. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.